Öte yandan ev hanımlarına emeklilik hakkı geliyor. Hazırlanan teklifin ayrıntıları belli oldu. Buna göre ev kadınları 4500 gün prim ödemeleri halinde emekli olabilecek. Primlerin üçte birini ise devlet karşılayacak.
Evdeki emekleri karşılığını bulacak. Ev kadınları için emeklilik yolu açılıyor.
40 yıllık evliyim. Yani hiçbir yan desteğim yok. Eşim verirse harcıyorum, vermezse harcamıyorum. İnşallah olursa çok memnun oluruz.
Milyonlarca ev hanımını ilgilendiren düzenleme meclis yolunda. Bu düzenlemeye göre ev hanımları daha esnek şartlarla emekli olabilecek.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın hazırladığı teklifin detayları belli oldu. Ev kadınları isteğe bağlı sigorta sistemiyle sosyal güvenceye kavuşturulacak.
Ev hanımlar için iyi olur bence ya. Onlar daha çok yıpranıyor. Kadın olmazsa olmaz.
O yüzden bunu hak ediyor diyorsun.
Evet, hak ediyorlar.
Ödenecek primlerin her ay üçte birini devlet karşılayacak. Ev kadınları daha az prim ödeyerek daha erken emekli olabilecek. Kaynak kurulacak Aile ve Gençlik Bankası'ndan sağlanacak.
İnşallah olur. Sosyal devlet politikası içerisinde devletimiz yaparsa çok güzel olur.
Ev hanımının ekstra bir geliri yok. Çalışan da kendi primini öderken zaten zorlanıyor. Güzel bir şekilde destek çıkarlarsa süper olur.
Ev kadınları sosyal güvenceyle sağlık hizmetlerinden de ücretsiz yararlanabilecek. Bağkur ve SSK primleri eşitlendiğinde 5400 gün olan kısmi emeklilik şartı 4500 güne kadar çekilebilecek.
Ciddi bir destek olur, gerçekleşirse iyi aslında.
Teklifte çocuk sayısına göre erken emeklilik imkanı da var. Çalışan anneler için yıpranma düzenlemesi de gündemde.
Bir çocuğa bakan kadının yorgunluğuyla 5 çocuğa bakan kadının yorgunluğu tabii ki bir değil.
Ben iki engelli annesiyim. Keşke bütün engelli anneleri emekli olabilse. Çünkü bizim hayatımız yok, sosyal hayatımız yok, çevremiz yok, arkadaşlığımız yok. Sürekli eve bağımlıyız.
4,5 yıl daha çalışmam gerekiyor emekli olmam için. Birazcık destek verilmesi şart yani.
O yıpranma payı olursa bayanlar için daha erken emekli olur, kendimize daha fazla zaman ayırırız.
Teklif hazırlanan ikinci torba yasa paketiyle meclise sevk edilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.